Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Tayfun füzesinin menzilinin yakında bin kilometreye ulaşacağını açıklaması sonrası, Tayfun füzesinin hedefine üç kıtada toplam otuz dört ülke Türkiye'nin füze menziline girdi. Türkiye'nin dünyada büyük yankı uyandıran yeni balistik füzesi Tayfun ile ilgili açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Tayfun füzesi menzili beş yüz altmış kilometre olarak açıklandı, beş yüz altmışı bile yeterli bulmuyoruz. Geçen hafta bir görüşme yaptım. Nedir dedim nihai durum. Dediler ki biz bin kilometreyi yakalayacağız dedi. bin kilometre menzil üzerinden hesaplama yapan savunma politikası analisti Turan Oğuz, Tayfun füzesinin üç kıtada toplam otuz dört ülkeyi menzile alacağını hesapladı. Buna göre, İtalya, Hırvatistan, Slovenya, Avusturya, Slovakya, Polonya, Ukrayna, Moldova, Bosna Hersek, Sırbistan, Karabağ, Kosova, Arnavutluk, Kuzey Makedonya, Yunanistan, Bulgaristan, Romanya, Rusya, Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan, Kazakistan, Türkmenistan, İran, Kuveyt, Irak, Suudi Arabistan, Suriye, Lübnan, Ürdün, İsrail, Filistin, Mısır ve Libya'ya olan mesafe Tayfun füzesinin menzili içinde olacak. Katıldığı yayında yeni füze ilgili açıklamalarda bulunan emekli Kurmay Albay Eray Güçlüer ise, Tayfun füzesinin menzili hesaplanırken kuş uçuşu mesafe beş yüz altmış bir kilometre ama roket parabol şeklinde uçuyor. Aslında füzenin izlediği yol aslında beş yüz altmış bir kilometreden fazla. Tayfun füzesinin menzili beş yüz altmış bir kilometre olarak gözükse de uçuş yolunu hesapladığımızda bin kilometrenin biraz altında bir mesafe çıkıyor. Türkiye bin kilometrenin üstünü yakalamaya çalışıyor. Bu oran ile orta menzilli balistik füze sınıfına girecek. Seyir hızı olarak ise dört maçlık bir rakam çıkıyor. Türkiye hipersonik füzeyi yakalamaya çalışıyor. Bu oran ses hızının beş katı. Hipersonik füzeye ulaştığınız zaman, düşmanın radar sistemi bunu algılayamıyor dedi. Öte yandan Rusya'dan Azerbaycan'a yönelik saldırı ve işgal tehditleri gelmeye devam ediyor. Rusya Federasyonu Roket ve Topçu Bilimleri Akademisi Başkan Yardımcısı Konstantin Sivkov, Ukrayna'daki savaşı tamamladıktan sonra sıranın Azerbaycan'a geleceğini söyledi. Moskova'nın Bakü'nün davranışlarından memnun olmadığını ifade eden Sivkov, ordumuzu hiçbir şey ve hiç kimse durduramayacak. Bakın, o zaman Azerbaycan ile görüşme biraz farklı bir bağlamda gerçekleşecek. Rusya Federasyonu, Azerbaycan'ın şu anda Türkiye ve Amerika'nın diktaları altında hareket ettiğini unutmayacak. Ukrayna sorununu çözdükten sonra Rus Silahlı Kuvvetleri'nin eli açılacak ve Azerbaycan ile ilgileneceklerdir dedi.
Sivkov, Belarus ve Ukrayna sınırını da hatırlarsak cephe hattının varsayımsal uzunluğu İkinci Dünya Savaşı ölçeğine ulaşıyor. O dönemde kitlesel seferberlik, sanayi ve ekonominin savaş koşullarına geçişi vesaire olduğunu hatırlayalım. Şimdi Rusya'da bunların hiçbiri yok. Ukrayna'daki bin kilometre meselesini hallettikten sonra Azerbaycan ile ilgileneceğiz. Rusya şimdilik diplomatik kanallardan Azerbaycan ile çalışıyor. Daha sonra göreceğiz. Hiçbir şeyi unutmadık ve unutmayacağız diye konuştu. Diğer yandan Azerbaycan'ın Karabağ Ekonomik Bölgesi'ne bağlı Hocavent bölgesi istikametinde sözde Rus barış güçlerinin geçici olarak konuşlandığı kaçak Ermeni silahlı grubuna ait karakollardan birinde mayın patlaması meydana geldi. Patlama sonucu yasa dışı çetenin iki üyesinin ağır yaralandığı belirtilirken, yaralıların Hocavent'teki sivil hastaneye kaldırıldığı kaydedildi. Öte yandan Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova, Yunanistan'ın Ukrayna'ya Rus S üç yüz hava savunma sistemlerini sağlama planlarının kışkırtıcı ve düşmanca olduğunu belirtti. Yunanistan yönetiminin son zamanlarda sıkça buna benzer açıklamalar yaptığını belirten Zaharova, Yunanistan yönetiminin Kiev rejimine S üç yüz ve diğer Rus, Sovyet hava savunma sistemlerini sevk etme yönündeki kışkırtıcı planlarının düşmanca olduğunu düşünüyoruz, ifadelerini kullandı. Zaharova, Yunanistan'ın çatışma bölgelerine silah göndermekle Ukrayna'nın suç ortağı olacağı ve Rusya ile askeri teknik alanında bin dokuz yüz doksan beşte ve iki bin on üçte yaptığı anlaşmaları ihlal edeceğini vurgulayarak, bu anlaşmalar, Yunanistan'ın, Rusya'nın izni olmadan tedarik ettiğimiz askeri teçhizatın üçüncü bir ülkeye devredilmesini yasaklıyor. Anlaşmadaki yükümlülüklerin ihlali, kaçınılmaz sonuçlar yaratacak, Yunanistan'ın savunma kapasitesini zayıflatacak. Bu, Yunan tarafının silah ticareti alanındaki uluslararası kısıtlamalara kayıtsız kaldığını gösteriyor. Kiev'e gönderilen tüm askeri teçhizat, Rusya güçlerince zamanında takip edilerek imha edilecek. Geç kalmadan tehlikeli planlardan vazgeçilebilir. Yunan yönetimini, sorumlu olması gerektiği konusunda uyarıyoruz dedi. Rusya Devlet Başkanı Putin, Belarus, bizim için sadece on yıllardır karşılıklı çıkarlarımızı göz önünde bulundurduğumuz ve birlikte çalıştığımız iyi bir komşumuz değil, Belarus bizim için kelimenin tam anlamıyla müttefiktir dedi. Rusya Devlet Başkanı Putin, Belarus ile güvenlik konularında sağlanan ilerlemeden memnuniyet duyduklarını belirterek, Belarus, bizim için sadece on yıllardır karşılıklı çıkarlarımızı göz önünde bulundurduğumuz ve birlikte çalıştığımız iyi bir komşumuz değil, Belarus bizim için kelimenin tam anlamıyla müttefiktir dedi. Putin, Lukashenko ile başta ekonomi olmak üzere iki ülke arasında yürütülen işbirliğinin genel bir değerlendirmesini yapmak istediklerini söyledi. Güvenlik konusunun da iki ülke ilişkilerindeki önemli alanlardan biri olduğuna işaret eden Putin, son zamanlarda güvenlik konularına, uluslararası alanda işbirliğine çok dikkat ettik ve genel olarak ilişkilerimizin gidişatından memnunuz, diye konuştu.
Rusya Devlet Başkanı Putin, Ukrayna'da savaşa katılarak üstün liyakat ödülü alan ve gazi olan askerlere Moskova bölgesi, Kırım ve Sivastopol'de ücretsiz arsa verilmesini tavsiye eden kararı imzaladı. Rusya Devlet Yasa Bilgi Sistemi'nin resmi internet sitesinde, Putin'in, orduyu desteklemek için ek önlemlere ilişkin imzaladığı karar yayımlandı. Karara göre, özel askeri operasyona katılarak devlet üstün liyakat ödülü alan ve çatışmalarda gazi olan askerlere Moskova bölgesi, Kırım ve Sivastopol'de ücretsiz arsa verilmesi tavsiye ediliyor. Bunun yanı sıra, özel askeri operasyon bölgesinde çatışmalarda ya da hastalık nedeniyle ölen askerlerin yakınlarına da sosyal destek öngörülüyor. Karar imzalandığı gün itibariyle yürürlüğe giriyor. Diğer yandan İsviçre Kamu Yayın Kuruluşu R S I, Yunanistan'ın, Ege Denizi'nde düzensiz göçmenleri geri itmesi ve Türkiye'nin bu göçmenleri hayatta tuttuğu kurtarma operasyonunu haberleştirdi. İsviçre'de İtalyanca yayın yapan resmi radyo ve televizyon kurumu R S I News'te yer alan haberde ve görüntülerde, Yunan unsurlarınca Türk karasularına itilen iki can salındaki yirmi yedi düzensiz göçmenin, Türk Sahil Güvenlik Komutanlığı ekiplerince bota alınarak kurtarılmasına yer verildi. Yunanistan'da iki bin on dokuzdan bu yana göçmenlere yönelik muamelenin değiştiğine ilişkin durumu yetkililerden alınan iki bin on dokuzdan bu yana Yunanistan'da müzik değişti ifadelerine dayandırarak aktaran yayın kuruluşu, Mitsotakis'in başbakan olmasından bu yana, düzensiz göçün kontrolü ve buna bağlı kurtarma faaliyetleri bağlamında önceki döneme damgasını vuran iletişim ve işbirliği bozuldu, ifadelerini kullandı. Haberde konuya ilişkine görüşüne yer verilen yetkilinin, Yunanistan'ın, kontrolden kaçan küçük göçmen teknelerini reddederek, hatta çoğu zaman onlara karşı şiddet içeren yöntemler kullanarak, uluslararası deniz hukukunu ihlal ettiğini açıkladığı kaydedildi. Yunanistan'ın kara sularında yakaladığı yirmi yedi düzensiz göçmeni, lastik botlarda gece vaktinde Türk karasularına bıraktığı belirtilen haberde, Türk mürettebatın göçmenleri güvenli bir noktaya götürdüğü anlatılıyor. Haberde, düzensiz göçmenlerin hepsinin Filistinli, çoğunun otuz yaş altı ve yirmi dördünün erkek, üçünün kadın olduğu belirtildi.